Oy diye. Hocam. Oo!
Dikkat! Bu video bol bol burun çekme, düşük futbol kalitesi, tartışmalı hakem kararları, bol kavga, sayısız saçmalık. Hazırsanız futbolun en amatör haliyle yüzleşmeye başlayalım. Keyifli seyirler.
Edit mi istiyorsun?
Topu yolla topu.
Dur sen elin şeydir. Oldu mu?
Değil mi? Yapsana bir ya.
Biraz çok mu eğik?
Seviyor, kamerayı seviyor. Biraz daha indir bence ya.
2 olan alır. Başlayın hocam. 1-0. 1-1 alan alır. Dur bekle. Vur. Kaleyi de tutmadı. Hocam. Hocam arı. <laughs> Doğru. Aa Fahri. Gelişine. Serkan Hoca var. Çok iyi. Sıkı top sekti. Hocam attınız. Vurabilirsin bu arada. Fahri bir tık önde kalmışsın.
Güzel.
Bir tık önde kalmışsın. Serkan Hoca var. Ha, boşluklara. Koşturun. Beyler. Barış. Enes bomboş kanka. Oy. Çok iyi yere gitti. İçeri şişir. Aynen. Hocam topuk. Gene bizde. Etrafın kalabalık. Erdoğan'da. Desteğe gelin. O merkez desteğe gelin. Merkezde bir o lazım.
Süper. İşte bu ya. İşte bu ya.
Ah be. Sen nerede o? Ora. Hocam sağınızda. Gir. İleride zayıfız. Burada güçlüyüz. Pardon hocam. Ah! Topa basmayın da dikkat edin. Vallahi. Değdi mi?
Arkayı tut, kaçırma.
Kes borta kes muz. Oy.
Adam.
Oradan vurdurmayak ha. Çocuğun ayağı iyi.
Ne yapacağız oğlum onu?
Arkaya dikkat. Oo. Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Bas gör ya.
Oy. Yere git.
Arayı kaçırma.
Kanka. Ah. Ah. Helal lan. Hocam ben de soldan gittim. Yorulduysan Serkan Hoca'ya merkeze alalım.
Defanstan oyun kuracak adam eksik hocam bize. Siz lazımsınız.
Sağ kaçtı.
Ver geriden. En gerideki adam başlasın. Aynen. Hocam. <laughs> Vur.
İşte bu ya.
Oradasın diye. Var ah, ha öbür tarafta. O ne la? <laughs> Oh, bana niye vuruyorsun lan?
Oğlum
<laughs> Halis bir şey de.
Olsa kırmızı kart.
Krampon olsa bu arada beni. Ata. Ata bitir kanka. Ha. Hadi lan düzgün vur.
Dirseğe bir koydum ona şöyle.
Aha. Kaleyi tuttu. İsabetli şut kasıyor. Presle. Oo. Ne oluyor la? Korner. Vurdurmayın. Lan!
Kuzen. Kuzen. Yap. Hilmi ama. Fare. Kuzen ver geç, ver geç. Ver geç. Ver geç. Oğlum. Oğlum. Ver geçsene la. Oğlum orada sen vereceksin. Üç kişi bağırdı sana ver geç diye. <laughs> Sen bana geç diyorsun. Oğlum adam bir şey var diye durdu la. Pula size. Nerede fair play lan? Senin ben ta koyayım. Cep yaya yaya. Elime değdi. Au. Ah. Ah.
Elime geldi lan.
Ah. Oğlum.
Bileğin mi döndü?
Tam kavala geldi, bileğim döndü lan.
Ya izlersin diye yapıyor ya.
İçme. <laughs> Hadi dur şöyle.
Hadi hadi.
Şöyle bir tane çek. <laughs>
Ayağın etrafında kırmızı outline yapacak bir de.
Gel. Hadi iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Serkan Hoca var. Bura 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 bura. Sen... <laughs> Neyse. İçeriktir. Of vurur ha. Nasıl ha? Oğlum şu kadar can dedik. <laughs> Aa geriye gideceksin onda. Soldan Enes geliyor. İçeride var.
Kuzen kuzen kuzen. Arkanda var, dikkat et. Açıl açıl Erdo. Hocam. Of. Kaval kemikleri mi? Bir şey var mı? İkinizlere birer tekmelik alıyorsun. 3 kişi oyundan düştü. Merkeze var bak Serkan Hoca. Hocam gittiniz. Kalabalığız. Vurdunuz hocam. La atla. Atla. Bitirdin la bizi. Gol mü? İçeriden mi girdi? Hadi şimdi inşallah 8. Hocam attınız. Vurdu. <laughs> Ha? Beyler 7-5 miydi? 8 6-5 miydi? Şu an 8-5 galiba. Bilmiyorum. Sayarız şeyden. 8-5. Öyle diyek sayarız kanka. Hocam siz buraya lazım herhalde. Ya yapamadık, denedik. Oo! Kanka ne yapıyorsun la?
Çok özür dilerim. Topu alayım diye geldim, ayağını uzattım.
Ah. <laughs>
İyi misin?
Yok sorun değil kanka. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ay kuzenime ayıp. Kalabalıksınız. Biz yeriz ha.
Beyler anahtar düşmüş. Soyunma odasının yere bakın. Sen bugün kafa golün yok.
Bunun kuzen kaç tane direğim var la?
5 tane direkt var herhalde lan.
Benim 2 tane var. Senin de var o kadar.
Ne 2'den fazla benim. Bir tane forvet olsaydı biraz daha farklı.
Cello'nun golü yok mu? Cello da orta sahada iyi top tuttu.
Haftaya ben biraz ileride oynamak istiyorum.
Olur. Bir CV'ni gönder. Bir video edit.